Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammed aleyhisselatü vesselam. Üstadımız Allah ondan ebeden razı olsun. Bu çubuğu kim koymuş bilmiyorum ama iyi ki koymuş. Şey yaptım yaptım ne sonra dedim, bakın çubuk dedim mutlaka önemlidir. Hakikaten de gerçi her taraf önemli. Ama bu da önemli bir konuymuş. Onun için diyorum burayı okuyalım. Aya zanneder misin ki, daha doğrusu bunun en başını okusak sanki daha güzel olur.
Namaza şey yapalım.
Çanda kaç?
28 dakika vardı. Yarım saat.
Yarım saate inşallah biter. İnşallah. <clears throat> İnsanı dünyaya çağıran <clears throat> ve sevk eden esbab çoktur. Başta nefsi ve hevası ve ihtiyacı ve havası ve duyguları ve şeytanı ve dünyanın suri tatlılığı ve senin gibi kötü arkadaşları gibi çok daileri var. <clears throat> Demek insanı <clears throat> dünya sevk eden, dünya çağıran, dünyayı değerli gösteren, insanların dünyayla iştigalini, heyecanını artıran sebepler çokmuş. Bunlardan birincisi insanın nefsi emmaresi, sonra insanın duyguları, sonra insanın <clears throat> hem maddi hem manevi ihtiyaçları, hem aza uzuvları, hem duyguları, hem şeytanı, hem dünyanın da kendi eline geldiğinde vermiş olduğu mutluluğu var. Ama mesela sen bir ev alıyorsun, bir ev alınca mutlu oluyorsun. Bir araba alıyorsun, bir araba güzel bir araba, böyle 5 vites son model, güzel, sevdiğin bir renk, otomatik neyse artık neye göre seviyorsun. Bir araba alsan seviniyorsun, mutlu oluyorsun. Böyle bunu çoğaltabilirsin. Herkesin kendine ait duyguları var. Çünkü herkes her şeyi tıpatıp sevmiyor. Mesela öyle adam var ki hiç hayatı boyunca araba almak istemez. Mesela ben o cinstenim. Milyar yıl kalsa böyle giden bir araba alayım, bineyim, gezeyim. Hiç aklıma gelmez. Ama öyle adam var. Mazot dolduruyor depoya, sokak sokak müzik açıyor, geziyor. Tuhaf bir şey. Ben mesela hiç aklım almıyor. Bu hangi beyinle yapıyorlar bunu? Bir de o rüzgar vuruyor, saçlarına elini atıyor. Hele bir de bu son zamanlarda bakıyorum kızlar da yapıyor. Eskiden erkekler yapıyordu. Sonra biraz rezillik diz boyu oldu. Erkekler yanına bir kız alıp yapmaya başladı. Şimdi kızlar grup yapıyorlar. Öyle görüyoruz yani, saklanacak bir şey değil mi hoş? Bakıyorsun ve çılgın çılgın tuhaf hareketler, yapıyorlar, yuhular. Mutlu oluyorlar. Yani niye oluyorlar ben anlamıyorum. Ama demek ki herkes de farklı. Tabii hocalarımız da şey olunca böyle
O da araba almış.
gerçekten.
Babasının arabası o da aynen beni bugün böyle
Cihat Hocam demin Muhammed Hoca bir şey anlattı, ağlamam geldi. Siz 2 hafta burada medresede aç kalmışsınız. Biz de dışarıda kebap yedik. <laughs> Neyse, demek insanı dünyaya çağıran heva, heves, duygu, insanın ihtiyaçları, havası, yani duyguları, hissiyatları, insanın belki hani bize göre ihtiyaç gibi görünen, aslında burada muhtemelen bunu kastetmiyordur. İhtiyaçları diyor. Yani insanların, Üstad diyor, hacatı gayrı zarre bir zarre hükmüne getirmiş. Bu mimsiz medeniyetin böyle bir özelliği var. İhtiyaç olmayan şeyleri de ihtiyaç ediyor. Mesela içimizde yeni evlenen hocalar olabilir, bilmiyorum. Yani adam dün bir bugün iki evlenmiş, muhtemelen evine gitsen buzdolabı vardır. Çamaşır makinesi, ütü. Bulaşık yoktur Cihat Hoca. Onu sen yaparsın lütfen. Bulaşık da var gerçekten. Gerçekten var. Anam, halı zaten var. Oturma grubu var zaten. Ya bunları ben sayıyorum ama bunları ben anamın evliliğinin 30-40. Yıllarında hele gördü ha. Yoktu. Yani bir Muhammed Hoca sen o kadar ihtiyar değilsin ya. Bunu ben Hacı abi belki hatırlarız. Ard kerdin zerre depo, o bunu diyor kapak, ambar.
Ambar.
Ulatızın he ambar. Gerçekten ambar diyordular.
Ambar ki
Gerçekten ismi de ambardı.
ama şimdi zarayı var orada çıkıyor.
He.
Ama daha mı zarayı.
<clears throat> Ambar içine un dolduruyordular. İşte tezekse, odunsa, samansa, işte bazıları yonca, zenginler yonca yapabiliyordu. Bazıları da diken miken, ot mot, teli, lot. Yantıver. Lot yapıyordu böyle. Hocam lot şey, otların bir araya getirilip üst üste konulduğu, <laughs> böyle lot olduğu. <laughs> Böyle lot oluyor ha. Ya ondan sonra ne? Varsa işte buğday, galı, ondan sonra ne vardı? Nohut, fasulye, kurutma. Kışın kurutuyordular o şeyleri. He, çok zenginlerde kesme şeker ve pirinç pilavı olurdu. Zenginlerde olurdu. Yani herkeste de olmazdı. Başka ne vardı abi? Bunlardı. Yani evde bir tane makat olurdu böyle. Makat dediğimiz hocam bunun biraz tahtalı. Tahtaları çakıyor, üstüne kilim koyuyordular, palas. O xura ardı palas böyle kilim de sonradan çıktı. Kilim eskiden yoktu. Yani palas böyle basıyordum, bu keçi tüyü var ya, ondan yapıyordular. Bu saydıklarım biri mesela sen evinde mümkün değil bunların olması. Ve arz edeceğim şey şu. <clears throat> Hacat-ı gayrı zarre Bir zarrı hükmüne geçmiş. Diyor bu pis meş'um asır öyle aşılamış ve aşılıyor ki. Hakikaten biz İslam'ı kesim bile, Müslümanlar bile en dindar, en dindar. Hafıza mesela sen yani farz edek, öyle inanma da. Öyle farz edek yani diyor en dindarımız sensin. Yoksa alakası yok biliyorum. Sen şimdi bile evlensen sen hemen anan baban ne der, sen kendin bile ne dersin? Ya bizim Mehmet ya yakın zamanda evlendi, uzağa gitme. Zar zor bir maaşla geçim yapıyor. O nasıl bir geçim yapıyor onu da anlamıyorum da. Kaç tane öğrenciyle odur. Yani zorla bir tekerlek çeviriyor ha. Ama inan şimdi Mehmet'in evine gitsen, sizin Mehmet'in evinde bu saydıkların hepsi yok. Vallahi var. Tabakları, porselen tabakları, çatalları, kaşıkları, kettle'ları, mettle'ları, dünya kadar eşya. Üstad burada ihtiyaç derken bunu demiyor hocam. Yani bizim ihtiyaç de şeriatta zaruri ihtiyaç dediğimizi demiyor. Bizim kendimize göre ihtiyaç zannettiğimiz şeyleri söylüyor. Aslında olmasa da hiçbir şey olmuyor. Mesela dikkat edin, bir deprem oluyor, insanlar 3-5 gün çadırda kalıyor. İşte o çadırda yaşayacağın şeyler ihtiyaçtır, onlardır. O bırakıp terk ettiğin ev hiçbir ihtiyaç değil aslında. Yani boş beleş o kadar eşya tıkmışsın. Sonra zaten misafir geliyor. Kıymıyorsun misafir olasın. Eskiden her gün sürekli misafir vardı. <clears throat> Çünkü üstadımızın tabiriyle Hafız abi, küçük Hafız abi. Hocam bize de hafız çok. Üstadımızın tabiriyle diyor madde mana hasebine kalınlaşır. Mana da madde hesabına incelir. Yani bir yerde Cihat Hoca insanlık, dostluk, arkadaşlık konuşuluyorsa yemin ediyorum Kur'an'a el koyuyorum. Ben şimdiye kadar sen ne giydiğine bakmamıştım. Şimdi örnek vereceğim için bakıyorum. Mesela kapkara elbiseler <laughs> giymişsin her taraf. Aynı o şeyler yastaki adamları gibi.
Rengine uyuyor.
Hadi tipine de uyar ya.
Köylü de öğretmenler.
Sakal, saç, sakal, kaş, kirpik, sakal hepsi. Allah'tan böyle alttan ayaklar beyazdır. Vay be. Ya bir yerde <clears throat> bir insan maddeye değer verirse, maddeci kapitalist yapılara dikkat edin abi. Bir insan içeri girse onun neyine göre değer verirler abi? Hatta bunu atasözü etmişler. Diyor insan suretiyle ağırlanır, siretiyle uğurlanır diye bir sözde uydurmuşlar yani. Adam güzel katlık giymişse, böyle jilop tıraş olmuşsa, böyle uzaktan kumandalı bir arabada elindeyse, telefonda büyük bir telefonsa, güzel giymiş, jöleli möleli bakımlı bir adamsa herkes onu zengin zanneder, onu öyle hürmet eder. Ama bir tane adam gelse yamalı böyle, yani biraz da böyle diyelim mütevazi bir adam gelse kimse onu çok ciddi adam yerine koymaz. Halbuki bizim temel bakışımıza göre üstadımızın burada biraz sonra bu ölçüleri söyleyecek zaten. Bakış açımıza göre madde bizim için çok önemli olmamalı. Yani hakikaten sen hangi elbiseyi giymişsin? Mesela bu riyakar yarışçı kadınlara dikkat edin, erkeklerde de gerçi bu bozulmaları var.
Giydikleri elbiseyi konuşurlar. Ay diyor bir elbise giymiş, o diyor işte bir günde hiç insan 5 tane elbise değiştirmiyor hocam. Değişiyorlar. Erkekler mesela konuşurken diyor işte bunu bu markadan aldım, işte bu gömleği buradan aldım, bunu ben böyle bir ihtiyacım yok ki yani hangisinden almışsan al, üstünü örtmüşse. Geç bizle de dalga geçiyorlar. Bazen bu YouTube'da ders dinliyorlar ya. Adam diyor hocam siz atletle ders yapıyorsunuz. Bunu atlet zannediyor yani.
Beyaz üstadım.
He, bunu atlet zannediyor.
Siz bazen tarif ederken diyor, ha o beyaz üstadım.
He öyle diyor. <laughs> Hasılı bir yerde madde güçlüyse orada maneviyat para etmez. Yani dindarlık para etmez. Yani cemaatlerde de bir kendi öz eleştirimizi yapmak için diyoruz. Bize dikkat edelim. Bir yerde zengin geldiğinde ortam değişiyorsa, güzel madde açısından gelişmiş üst seviyede duran bir adam gelişiyor, orada bir heyecan, bir hareketlilik oluşuyorsa bilin ki orada bizim imanımızda bir problem vardır yani. Bir yerde evliya biri geliyorsa, hafız biri geliyorsa ki bizde elhamdülillah hafız çok. Allah'a sonsuz hamd ediyoruz. Hafız geliyorsa insan mutlu olur. Ya diyor elhamdülillah bizde hocalar var, hafızlar var. Ay. Geçen gün bir yerde biri bana dedi ya hacı siz medresede ne yapıyorsunuz? Dedim ben sana anlatsam bayılırsın. Ya da herhalde Ahmet müdürümüzü Haşim. <laughs> Ama inan onlar da bir efsanedir, yemin ederim. Yemin ederim onlar da bir efsane. Böyle bir an için gerçekten kasem ederim. Hiç yalan katmadan medreseyi anlattım ya ben baktım ben. Zaten ben neyin içindeymişim böyle? Ha düşünsene böyle. Hele bir sırayla bak. Ya bu akşam gerçi cemaat çok kalabalık değil. Hani az ama düşün bizim normalde burada kalan arkadaşlar, derse gelen arkadaşların böyle tiplerine bakıyorsun ama diyor yok ben bu adamla arkadaş olabilir miyim ya? Ama üstadın burada ifade ettiği ama diyor dünya ya çağıran dünyanın tatlılığı, kötü arkadaşlar.
Baba.
Babacığım
Esra diyor gel.
hemen ders bitsin beraber gidelim.
Hayır, hayır.
Sen kartın yok. Oğlum belki içimizde birinin arabası vardır.
Niye?
Yeni almıştır.
Niye?
Ders bitiyor gidiyoruz. Sen gel otur.
Olmaz.
Oğlum beraber gidiyoruz. Hayır olmaz. Bak ders az kaldı. Dur oğlum dersi kaynatma yavrum. Zaten derse giremiyoruz bir türlü. Evet.
Baba Esra karım da.
Hangi kalemde? Ha yok biz beraber gideceğiz. Tamam. Söz.
Babasıyla Esra gelip parka gidiyorlar.
Tamam ben ararım oğlum merak etme. Vallahi oğlum benim kartım yok.
Niye?
Sen gitsen benim kartım yok.
Niye?
Sen bir otur yavrum. Demek Dünya duygusu hakim olan insanlar birbirlerini de aynı şey bu özelliklerle birlikte birbirlerini dünya davet ediyorlar, çağırıyorlar. Halbuki baki olan ahirete uzun hayat ebediye davet eden azdır. Sonsuz ahirete ve mutlak faydası olan öldükten sonra hiç bitmeyecek, tükenmeyecek hayata ve pişmanlığın asla olmayacağı ve bu İslam'ı yaşarken de zararın olmadığı bir dünya çağıran az insandır. Ben mesela bugün Seyda Molla Said'le ilgili bir şey verdik haber. Kaç kişi herhalde bir 70-80 ya vardı ya yoktu yani. Yani en fazla ben saymadım. Oradaki arkadaşların söylediğini söylüyorum. Bu diyelim ki farazi bir şey. Ekonomik olarak siyasi gücü elinde bulunduran insanlara böyle torpil, ihale, iş verebilen bir yapı oraya gelseydi sence biz yer bulabilirdik orada? Ben zaten sunucu olamazdım.
Daha çalmalı, daha uzun olur, millet yeri.
<laughs> Ya düğünlerde de öyle, konferanslarda öyle. Geçen bir Bingöl gibi bir yerde ya. Vallahi ben şaşırdım. Bingöl gibi dindar Şeyh Said'in memleketi diyor Bingöl. Valilik var ya, yetiştirme ürünü, desteğin orada. Geldim bu afadların virajına kadar, Allah'ım ya Rabbim, o sol taraf, yani giderken sol taraf böyle o ara yer var ya, yo full insana böyle sıkışa sıkışa.
Neydi?
Hep genç, yaşlı yok. O benim bu kadar üniversite öğrencisi. Ben sandım üniversite öğrencilerini toplu bir yere götürüyorlar. Dedim bu kadar öğrenci nereden topluyorlar, ne yapıyorlar bu kadar öğrenci? Ya dedi öğrenci değil dedi, bir tane adam var konser veriyor. Dedim kimdir bu kadar konser veriyor, bu kadar insan? İmkansız yani abi, İslami faaliyette sen o kadar genci bir araya getir, mümkün değil. Çok da böyle eften püften bir tane çocukmuş yani, parasını alıyor, millet para veriyor, gidiyor oraya. Bir de fotoğraf çekmeye çalışıyorlar. O zaten herkesle fotoğraf çekmiş, sen adam yerine.
Hem para veriyorlar hocam, hem günahını al.
Hem günahını alıyorlar, hem ahiretlerini götürüyorlar. Hem bak hepsi ayrılmış, birbirlerine düşman oluyorlar, birbirlerini sevmiyorlar. Dünya kadar zarar ziyan. Ama Üstad da burada özellikle bir şey söylüyor. Diyor ahirete çağıran ve ebedi hayata davet eden azdır. Demek ta peygamberlerin döneminden böyledir ha. Geliyor az insanlar, sürekli az insanlar. Bu demek değil yani biz de az olalım, çoğalmayalım. Biz mutlaka anlatmalıyız, insanlara ulaşmalıyız. İnsanları ikna etmeye, tatlı dille, yumuşak bir şekilde davet etmeye çalışmalıyız. Fakat demek usul esas itibariyle de böyle bir şey oluyormuş yani. Az insanlar bu işi yapıyormuş. Demek ki az olmamızın da çok büyük bir, yani bizim açımızdan, mesuliyet açısından diyorum ha. Yoksa nefsi açıdan demiyorum. Ciddi bir ehemmiyeti yok demek.
Hem eğer sende zerre miktar bu biçare millete karşı hamiyet varsa ve ulu ve himmetten dem vurduğun yalan değilse, yalan olmazsa hayat-ı bakiyeye davet eden azlara imdat etmek lazım gelir. Yani sen eğer ben Bingöl'ü seviyorum, Müslümanları seviyorum, Türkiye'yi seviyorum, alem İslam'ı seviyorum, insanları seviyorum diyorsan bu az olan insanlarla birlikte gayret etmeli, çalışmalı ve mücadele içerisinde olmalısın. Yoksa az daileri susturup çoklara yardım etsen şeytana arkadaş olursun. Diyor, yoksa sen de gitsen o çoklarla birlikte ortak hareket etsen o zayıf nispeten sayı olarak düşük rakamda bulunan insanlarla oturmazsan, onlarla hareket etmezsen ben bu insanları seviyorum lafın yalandır. Ben Bingöl'ü seviyorum yalandır. Akrabalarımı seviyorum yalandır. Zazaları, Kürtleri, Türkleri, Arapları seviyorum lafların yalandır. Zira gerçekten seviyorsan onların ahireti için. Herkesin kendilerini terk ettiği, hiç kimsenin kimseye yardım ve medet etmediği günde zarar etmemesi için ona yardım edersin. Der ki gel. Bak çok ciddi bir yere gidiyoruz. O gün yardımcı ayet-i kerimede diyor yardımcıları çağıracaklar. Diyor yardımcıları yardımlarına gelemeyecek. Kimse yok yardımcının yardımına gider. Adam diyor kimse yok beni kurtarır. Sen neyin peşindesin? Ya estağfurullah aya zanneder misin ki bu milletin fakri hali dinden gelen bir zühd ve terki dünyadan gelen bir tembellikten neşet ediyor. Bu zanda hata ediyorsun. Acaba görmüyor musun ki Çin ve Hind'deki Mecusi ve Berahime, Afrika'daki zenciler gibi Avrupa'nın tasallutu altına giren milletler bizden daha fakirdirler. Hem görmüyor musun ki zaruri kuttan ziyade Müslümanların elinde bırakılmıyor. Ya Avrupa kafir zalimleri veya Asya münafıkları destekleriyle ya çalar veya gasp ediyor. Diyor siz sonra diyorsunuz işte Müslümanlık İslam'ın yaşanılır hale getirilmesi insanlığı ve ülkeyi kalkındırmaz diyorsunuz. Diyoruz bir adam Müslümansa gelişemez, bilimsel akademik çalışamaz, bir icat yapamaz diyorsunuz. İşte şimdiki modern tabirle işte İmam Hatip'e giderse başarılı olamaz diyorsunuz. Diyor bizi dindarlığımızdan dolayı geri kalabileceğimizle itham edip bizi suçluyorsunuz. Diyor yalan atıyorsunuz, böyle bir şey yok. Yani İslam'ı yaşamak, Müslüman olmak bizim bilime, ilme, çalışmaya ve zenginliğe karşı olmamızı gerektirmiyor. Zira diyor siz dikkat etsiniz bu dini bir mesele olsaydı o zaman o diğer adamların gelişmiş olması lazım. Ama diyor Hindistan'a, Budistleri, Çinlerin şeyine baksan o dindar geçinen insanlar, yani kendi dine veren insanlar daha fakir fukaradırlar. Daha fakirdirler. Ama diyor burada temel iki tane bir mantık koydu burada. De bizim asıl temel sorunumuz iki tane problemimiz var. Bir, Avrupa'nın kafirleri.
Bak şimdi tam böyle Gazze'nin fotoğrafı. Avrupa'nın kafirleri ve diyor alem İslam'ın içerisinde adı böyle Ahmet, Mehmet, Mahmud, Mustafa, Kemal olan adamlar bizim gibi isim kullanıyorlar. Böyle bizim gibi selam aleyküm, o merhaba, hayırlı sabahlar. Allah sizlere de güzellik versin. Nasılsınız? Sen yanında benim yanımda bizim gibi davrananlar diyor bizi bu hale düşürdüler. Bırakmıyorlar Müslümanların ekmek yemesini, Müslümanların kendi petrollerini üretmesini, Müslümanların kendi topraklarında bitki üretmesini, sanat ve zanaatını engelliyorlar. Diyor onlar Müslümanları bırakmıyor. Sürekli içimize fitne atıyorlar. Müslümanlar da bu işe böyle uygun maalesef. Fitne atıyorlar içimize. Biz birbirimizi yiyoruz. Yani hemen hemen ortak yaş grubu desek 50, 40 diyelim. 40 yıldır burada hiç en gencimiz sensin Hafız abi. Sen hiç alem İslam'ın savaşsız bir dönemini hatırlıyor musun? Yaşın itibariyle. Bak nerede Müslüman varsa orada harp vardır, savaş vardır, kan gözyaşı vardır. Çünkü bizi perişan ediyorlar adamlar, bırakmıyorlar. Ta ben bu yaşımda hatırlıyorum sakın. Şimdi sen de hatırlarsın İran-Irak savaşından tut, Afganistan'dan, Taliban'dan, Hikmetyar'dan, o neydi? Çeçenistan'dan, Raşid Dostum'dan, Bosna'dan, işte bu Suriye'den hep böyle diyor Allahu Ekber, Allah, o diyor Allahu Ekber, o diyor Allahu Ekber, o diyor böyle evvel ahir bizi hep birbirimize sokmuşlar. İşte bu terör örgütü, bu işte bunlar ajan, bunlar MİT. Hep içimizdeki ve dışımızdaki adamlar sürekli bizi şey yapmış, geri bırakmışlar. Bizi birbirimize uğraştırmışlar. Biz de bizim cemaat, işte bizim sohbet, bizim şey demişiz. Birbirimize böyle bir cedelleşme yapmışız. Gelişemiyoruz, kendimizi geliştiremiyoruz. Geliştirmemize böl parçalayıp taktiğiyle izin vermiyorlar. İşte İsrail bir avuç 20 milyon gece matematik hesabı yaptık şeyhim. 2 milyara 20 milyon, 1 milyon kişi düşüyor yani. Düşün bir tane Yahudi, biz 1 milyon kişi üfürsen gider ha. Ama adam o kadar güzel devletleri bölmüş ki hatta hatırlıyorsunuz bu alçak aşağılık zalim Netanyahu dedi. Netanyahu dedi. Dedi o bir hareketten dedi ey Arap liderleri koltuğunuzu korumak istiyorsanız oturun oturduğunuz yerde. Çok açık söyledi ha, gizli saklı el altında böyle gizli falan da söylemedi ha. Müslümanlar hadi birinin bir şey deyip demesine gerek de yok. Bugün itibariyle ortaya baksak geçen bir tane adam Recep Tayyip Erdoğan'a mektup yazmıştı. Diyor Sayın Cumhurbaşkanım tarih sizi Yaşıyorken, iktidardayken Gazze'lilerin açlıktan öldüğünü yazacak. Tarih sizi böyle yazacak. Bak adam dışarıdan bakınca o da Tayyip Erdoğan'ı suçluyor. Biz de birbirimizi suçluyoruz. Hepimiz birbirimizin ne olduğunu biliyoruz. Ama kral çıplak. Yani en azından vicdanen desek ya evet arkadaş, içimizde Asya'nın münafıkları, Avrupa'nın kafirleri bizi yemiş bitirmiş. Di daha gelin birleşek. Di gelin ortak hareket edelim. Bir tane Muhammed Hoca, bir tane kurşun sıkmadan, bir tane sapan ve taş atmadan, cif, şımazın cif çıtan. Bir tane civ atmadan Müslümanlar yola çıksalar, İsrail'de fasılasız, aralıksız atom bombasını da dahil kullansa yine bizi bitiremiyor ha. 2 milyar. Yani rakam dil böyle çok basit geliyor. 2 milyar evindeki bütün silahları, halihazırdaki bütün silahları alsa ve biz hiçbir şey atmasak. Sadece yürüsek. Sadece yürüsek.
Üstlerinden geç.
Yok sadece yürüsek. Yani hiçbir şey yapmasak ha. Bombaları yetmiyor ha. Yani gelir muhtemelen 150-200 milyon, bilemedim 500 milyon da durur. Daha dörtte birimiz. Bu elhamdülillah Rabbil Alemin lillahi teala. Ya ama yok çok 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 önemli bir yerde unuttum. Bura giriş yapacaktım. Cihat Hoca oraya istersen kapat tabi. Bura çok önemli çünkü. <clears throat> Diyor o zaman biz ne yapacağız Muhammed Hoca? Bizim çözüm ne? Yani sorun anladık, peki çözüm ne? Diyor ki çözüm buna binaen İslam, ehli İslam dünyaya ve hırsa sevk olunmaya teşvik edilmeye muhtaç değil. Diyor sakın birbirinize ya işte çalış, para kazan, ev al, eşya al, buzdolabı al, çamaşır makine, evlilik yap, böyle hazırlık yap demenize gerek yok. Bunu bir Müslüman zaten yapar. Bir Müslüman zaten sorumluluğu var. Bir Müslüman zaten kimseye muhtaç olmamak için zaten bunları yapar. Dolayısıyla böyle bu konuşulacak bir mesele değildir bizim açımızdan. Ya terakkiyat ve asayişler bununla temin edilemez. Yani gelişmeler, toplum huzuru, psikologlar, nörologlar, nöropsikologlar, psikososyologlar veya aile danışmanları, psikiyatristler, klinik psikiyatristler, toplum psikiyatristleri, buna o isimler ne koyuyorsun? Çocuk gelişimcileri falan isim ne buluyorsunuz? Dünya kadar. Oyun alanları bilmem ne falan yapıyorsunuz. Bak çocuklar mutlu olmuyor. Bak kızlar mutlu olmuyor. Bak gençler mutlu olmuyor. Bak o çocukları doğan analar babalar mutlu olmuyor. Diyor hayat böyle huzur ve mutluluk da olmaz. Eşeğiyle de mutluluk olmaz. Ya belki mesailerin tanzimine o zaman diyor Müslümanlar ne yapmalı? Müslümanlar ne yapsalar ilerleyebilirler, gelişebilirler? Ya bir, Mesailerin tanzimine Müslümanlar çalışma şartlarını oluşturacak. Kimin nerede çalışacağı belli olacak. Herkes kendi işini yapacak. İşte kunduracı kundurasını yapacak, berber berberliğini yapacak, tarikat tarikatçılığını, nurcu nurculuğunu. Herkes kendi işini yapacak. Efendim, geliyorum, geliyorum Musab. O şey nereye gitti? Allah hafız. Hele sen bir film açacağım. Cata cevap alasın. Bir, mesaileri tanzim edeceğiz. Yani herkesin yapması gereken işleri belirleyeceğiz. Kimse kimsenin işine karışmayacak. İki, mabeynlerdeki emniyetin tesisine, bu çok önemli. Birbirimize güveneceğiz. Yani İran Türkiye'ye güvenecek, Türkiye İran'a güvenecek. Nurcular tarikatçılara, tarikatçılar Nurculara. Kürtler Türklere, Türkler Nurculara. A aşireti B aşiretine, B aşireti C aşiretine güvenecek. Hanifi mezhebi Şafi mezhebine, Şafi mezhebi Hanifi mezhebine güvenecek. Hacı Hüseyin Muhammed'e, Muhammed Hacı Hüseyin'e dar dairede böyle teselsülen daireler içinde güvenecek. Birbirimize güveneceğiz. Muhammed benim Müslüman olduğumu kabul edecek ve inanacak ve itimat edecek bana. Acaba Müslüman mıdır şüphesi olmayacak. Ben ne kadar Müslümansam Muhammed de o kadar Müslümandır. Kendi beynine, zihnine kabul ettirecek. Ya teavün düsturunun teshiline muhtaçtılar ve yardımlaşacaklar. Cemaatler, devletler, mezhepler, milletler ve bizim açımızdan fertler yardımlaşacak. Herkes kendindeki meziyeti, çok özür dilerim, berber gidecek, terziden elbise diktirecek ama terzi de <clears throat> kunduracıdan ayakkabı alacak. Kunduracı da gidip berberde tıraş olacak. O döngü böyle sanat etrafında herkes birbirine yardım edecek ve yardımlaşacak. Cemaatler de birbirine yardım edecek. Meşrepler de, mezhepler de, devletler de, milletler de veya fertler de birbirine dayanışma içinde olacaklar ve yardımlaşacaklar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala el-Fatiha ma'as salat. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed.